Merhaba hayran. Fenerbahçe'mizden günlük bilgiler almak için bu kanala abone olun ve bildirim zilini etkinleştirin. İyi seyirler ve şimdiden kanala yardımcı olmak için beğenilerinizi bırakın. Şimdi haberlere geçelim. Brezilya kulübü Sao Paulo, transfer piyasasında defans oyuncusu arıyor ve kendilerine Fenerbahçe'den savunma oyuncuları Gustavo Henrique ve Luan Peres teklif edildi. Lance'in haberine göre Fenerbahçe'nin Luan Peres ile ilgili olarak en az beş nokta beş milyon euro talep edeceği ancak Brezilya kulübünün bu yüksek meblağı ödeyememesi nedeniyle bu transferin gerçekleşme ihtimalinin düşük olduğu belirtildi. Fenerbahçe'nin kadroda düşünmediği Gustavo Henrique'nin transferinin en yakın ihtimal olduğu vurgulandı. Lacivert Sarılı kulübe sezon başında bir virgül dört milyon euroluk kiralama bedeliyle ve bir virgül dört milyon euroluk şartlı satın alma opsiyonuyla katılan Gustavo Henrique, yirmi üç maçta forma giydi, üç gol attı ve iki asist yaptı. Gustavo Henrique için sizce Fenerbahçe onu almalı mı, almamalı mı? Yorumlarda ve bir sonraki videoya kadar bana bildirin.